Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, biz ülkemizi gezerken doğa harikası yerlerin dışında birçok farklı organizasyonla da karşılaşıyoruz. Karşılaştığımız farklı olayları ve konuları da mümkün olduğunca sizlerle paylaşıyoruz. Gezginler, her yetişkinin en büyük hayali mutlu bir yuva kurmaktır. Bu hayalin ilk adımı da güzel bir evlilik teklifi olmalı elbette. Daha önce yapılan değişik evlilik tekliflerinden bazılarını statta, yemekte, köprüde, karayollarında diye sıralayabiliriz hep beraber. Gezilerimiz esnasında karşımıza çıkan bir evlilik teklifini görünce inanın önce çok şaşırdık gezginler. Sonra da sizlerle paylaşmaya karar verdik. Bugünkü paylaşımımız Kumsaldaki Evlilik Teklifi. Biz bu güzel anın paylaşımını sizler için hazırladık. Umarız sizler de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız müzik eşliğinde hep birlikte paylaşımımıza başlayalım.
Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de farklı serüvenleri yaşamak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.